Arkadaşlar merhabalar. Bugün 12 Eylül 2021 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi burada şapkaları görünce aklıma geldi. Bugün de 12 Eylül darbe günü, darbelerden biri insanların baskı altına alınması ile ilgili. Şimdi şapkayı biliyorsunuz. Şapka ile maske arasında ne fark var? Ne benzerlik var daha doğrusu? Biliyorsunuz Osmanlı darbeyle yıkıldıktan sonra yeni bir rejim getiriliyordu. Yeni bir rejim getiriliyordu. Yeni rejimin kodlarını oturtabilmek için, siz bizim kontrolümüzdesin diyebilmek için Mustafa Kemal ne yaptı? Çok size anlamsız gibi gelebilecek bu şapkayı halka dayattı, baskıyla dayattı. Öyle bir baskı ki Küçük Prens'te bile gördünüz değil mi? İnsanlar idam edildi, şapka giymedi diye. Yani bunu giyse ne olur, giymese ne olur değil mi insanlar? Şimdi aynı şekilde şu maske değil mi? Yani bunun faydasız olduğu ve hatta zararlı olduğu ortaya çıktı değil mi? Ama bunu taktırıyorlar size. Bu bir sembol. Siz bizim kontrolümüzdesiniz demek. Affedersiniz, siz bizim köpeğimizsiniz demek. Tamam mı? Bu şapka da bu. Mustafa Kemal faşizmi, şapka faşizmi size bu şapkayı dayattı. Amaç şuydu. İşte küresel şeytanların Türkiye şubesi ya Kemalizm. Mustafa Kemal de onların taşeronu ya. Bu şapkayı dayattı ve bu şapkayı giymiyorlar diye binlerce insan asıldı. Hatta bir video yaptık. Orada da Kerami Özdemir Bey'in şey yaptığı, avukat Kerami Özdemir'in yaptığı.
If you go this side, there's like a dress one, and if you like a normal jeans one.
Orada Kerami Bey'in de dediği gibi hani şeyde Baro dergisine çıkmış 56 kişi şapkayı giymedi diye vatandaşımız bu şapka kafalarına çiviyle çakılmış.
Welcome to Sainsbury's. Thank you for doing your bit throughout the pandemic to help keep our customers and colleagues safe.
Şimdi
Wearing a face covering is now a personal choice.
demek istediğim o ki, değil mi, ne kadar masum.
For the safety of our colleagues and customers, please continue to wear a face covering if you can.
Yani ne olur senin vatandaşın aç, ayağında çarık var.
If you need any help or support, please speak to a member of staff.
1920'lerden bahsediyorum. Ayağındaki çarık var, lastik var.
Thank you.
Ekmek bulamıyor, şey yapıyor, işte atın, katırın, hayvanların dışkısından çıkan, içinden çıkan buğdayları ayıkladığı bir dönemde bu şapka ne demek yani bu şapka? Bakın, görüyor musunuz şeyi? Ne kadar öncelik tanınıyor. Yani burada amaç senin aç kalman veya şey yapman değil. Önce rejimi oturtacak, seni korkutacak, baskıyla korkutacak. Bu bir sembol onlar için. Bu bir faşizmin sembolü. Faşizmin, Atatürk faşizminin sembolü. Bakın bu da işte küreselcilerin sembolü. Küreselcilerin sembolü. Yani küresel, masonik ve Türkiye şeyi taşeronu kemalizm. Anladınız mı? Şapka ve maske. Amaç önce korkutmak. Yani amaç karın doyurmak falan değil. Öyle bir niyetleri yok zaten. Senin iyiliğin için zaten gelmemişler. İyiliğin için gelse elzem olan şeylerden bahsederler sana. Senin önce karnını doyururlar. Temel ihtiyaçlarını hallederler. Ülkenin dinamik şeylerini, işte motor fabrikasıydı, ağır sanayiydi, bunlara önem verirler. Değil. Önce şapka niye? Kontrolümüzde olacaksın. Sen bir, affedersiniz yani köpeğimizsiniz. Hiçbir fark yok şapkayla maske arasında. Aynı oyuna devam ediyorlar. Aynı oyuna devam ediyorlar. Siz bizim kontrolümüzdesiniz demek. Evet arkadaşlar. Bugün 12 Eylül 2021 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Şapkaları görünce aklıma geldi. Bir de maske aldık yanımıza. İşte buyurun. Buyurun.
We've price matched many of the Sainsbury's products you love, including buy Sainsbury's Sickle Red Pepper, only 42p, and buy Sainsbury's Aldi may sell other products at differing prices.
Sadece affedersiniz köpeklere takılan, yani affedersiniz neyse. Bu vesileyle 12 Eylül darbesini de nefretle kınıyorum.
Prices matched pro rata versus Aldi GB. Excludes promotions, locals, and Northern Ireland.
Darbeleri kınıyorum.
Price match in selected stores, subject to availability.
Darbelerin babası olan Osmanlı'ya yapılan darbeyi kınıyorum.
Number of products varies by store size and online.
Darbenin sembollerinden biri olan bu şapkayı kınıyorum.
Verification at sainsburys.co.uk/Aldi price match.